Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar görüyoruz ki bir deneme hesabımız bana ait. Genelde kullandığım deneme hesabı bu şekilde arkadaşlar. Bu da 10.000 yani 10.000 takipçiye ulaştı ya. Artık yeni açtığımız bir deneme hesabını yükselteceğiz. Sıra bunda. Peki nasıl yükseltiyoruz? Baktığımızda estamam.com.tr sayesinde. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt hızlı üyelik kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey sizlere söylemek isterim. Sistemi yani 1,5-2 yıldır kullanıyorum. En eski videomuza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google ile kaydınızı oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Gmail hesabınızda anda kaydınız oluşuyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerekten anında üyeliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen üye girişi dedik. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Yani bana kalırsa sistem abi ileri seviye gelişmiş bir sistem. Neden? Çünkü bakıyoruz ki kategoriler kısmına aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye gireceğiz. Telefondan giriyorsanız hemen sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Dostlarım ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, Papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutarı giriyoruz. Telefon numaramızı girip bakiye ekle bastığımızda anında bakiyemiz ekleniyor. Hemen geldik yeni sipariş kısmına. TikTok için takipçiye bakacağız. Bu arada sadece takipçiye bakmayın. Yani beğeni, izlenme, yorum her şey var sistemde. Ve paket fiyatları o kadar ucuz ki. Şimdi hani göreceğiz. Gerçekten hak vereceksiniz. Dilediğiniz gibi gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Çünkü ben sizlere sistemi gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Takipçiye baktık. Arkadaşlar 1000 adet takipçi 15 TL. Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere bakın. Bu sistemin ne kadar güvenli ve ne kadar ucuz olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Hemen seçtik. Link yerine direkt kullanıcı adımızı giriyoruz arkadaşlar. Bunları yaparken de hesabın açık olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim siparişi ve dediğimizde gördüğünüz gibi anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım. En fazla 2 bilemediniz 3 dakika içinde geliyor. Zaten birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız direkt destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, bileti göndere basarsanız anında sizlere dönüş sağlanır. 3684 takipçimiz var. Tamam, dediğim gibi genelde 2-3 dakika içinde geliyor. O yüzden videomuz uzamasın. Siz de fazla beklemeyin. Videomuzu durduralım. Takipçiler gelsin. Videomuza öyle devam ederiz. Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi ve biraz fazla geldi. Bu da müşterileri yani gerçekten böyle mutlu etmek adına biraz daha fazla gönderiyorlar. Yani sistem güzel bir sistem. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var zaten. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.